Resnais, Hiroshima Mon Amour'u yapmadan önce çeşitli konuları ele alan yirmiden fazla kısa film çekmiş olan tanınmış bir belgeselciydi. Bunlardan en dikkat çekeni ve en çok izleneni Auschwitz ve Majdanek'teki ölüm kamplarını konu alan bin dokuz yüz elli beş tarihli Gece ve Sis'tir. Hiroshima Mon Amour'un doğuşu atom bombası hakkında bir belgesel yapmak üzere görevlendirilmesiyle oldu. Hiroshima hakkında bir film yapmanın zor, hatta imkansız olduğunu düşünen Resnais, bunun yerine uzun metrajlı bir film yapmayı tercih etti. Bu amaçla senaryoyu yazması için Marguerite Duras ile anlaşır. Sonuç olarak ortaya zor bir film çıkar. Başı sonu ortası itibariyle izlemesi, anlatması zor bir film. Aslında daha doğrusu bir şiir olan Hiroşima Sevgilim incelemesine başlamadan önce lütfen abone olup diğer içeriklerime de göz atmayı, beğendiklerinize beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Seni hatırlıyorum. Bu şehir aşkı ölçmek amacıyla kurulmuş. Sen benim bedenimi değerlendirmek için yaratılmışsın. Kimsin sen? Beni yok ediyorsun. Açtım. Sadakatsizliğe açtım. Aldatmaya, yalanlara ve ölüme her zaman açtım. Bir gün gelip beni bulacağını biliyordum. Sınırsız bir sabırla bekledim seni. Sükunetle. Harap et beni. İstediğin gibi biçimsizleştir. Öyle biçimsizleştir ki senden sonra hiç kimse bu kadar büyük bir tutkunun nedenini anlayamasın.
Film Hiroşima'da otuz altı saatlik bir zaman diliminde geçiyor. İsimsiz bir Fransız aktris ile isimsiz bir Japon mimar arasındaki etkileşimleri takip ediyor. İkilinin konuşmaları kısa süren tutkulu bir ilişkinin sonunda gerçekleşir. Hiroşima Mon Amour, bin dokuz yüz kırk beşteki bombanın kalıcı etkilerini araştıran yarı belgesel bir prologun ardından işgalci bir Alman subayıyla savaş zamanında yaşadığı ilişki ve bunun ortaya çıkmasının yarattığı travma hakkında ayrıntılı bir arka plan sunuyor. Hikaye öncelikle kadının bakış açısından sunuluyor. Japon sevgilisi geçmişle bugünü uzlaştırmaya çalışırken birçok yönden bir gözlemci konumunda. Her iki karakter de gelecekte birlikte geçirdikleri zamana dair anılarının tıpkı kadının hatıraları gibi bulanıklaşıp solacak olmasından duydukları üzüntüyü dile getiriyor. Birbirine sıkıca sarılmış yüzlerini görmediğimiz iki çıplak insan vücudu filmin başında belirir ve sonrasında kadının sesini duyarız.
Hiroşima'yı biliyorum der. Adam bunun tam tersi olduğunu iddia eder. Ardından kadının sesiyle birlikte atılan atom bombası sonrasında ölen insanların, sakat kalan insanların, çölleşen toprağın, toprağın altından yeni türeyen böceklerin, kısır erkeklerin, sakat çocuk doğuran kadınların, vücudunda lekeler oluşmuş, saçları dökülen kadınların görüntüleri bir belgesel filmdeki gibi akar. Bu açılış sahnesinde bu belgesel görüntüleri öncesinde çıplak vücutlarıyla görünürken erkek ve kadın arasında geçen diyaloglar daha öncesinde gerçekleşiyor olabilir. Resnais onları konuşurken göstermiyor. Önce vücutlarının üzerine, sonra Hiroshima görüntüleri üzerine konuşmaları bize aktarıyor. Bu görüntüler atom bombasının atıldığı gün Fransa'da yaşayan kadının kendi gözleriyle gidip gördüğü görüntüler değil, belgeselde seyrettiği, müzede gördüğü görüntülerin toplamıdır. Toplumsal bir acıya, yıkıntıya şahit olup onu hissetmek, onu sadece yaşayanlarda gerçekleşmez. Uzaktan da olsa insani duyarlılığı olan herkes bu acıyı derinden hissedebilir. Kendisini de bu acıya ortak eder. Bu yıkıcı on beş dakika sonrasında film, erkeğin kadına duyduğu aşk, kadının da geçmişte yaşadığı ve unutamadığı aşkın anlatımıyla paralel bir biçimde gelişir. Film öncelikle hafıza, ayrılık, kayıp ve zaman geçişi bilmecesi hakkında olsa da kesin bir politik perspektife sahiptir. Hiroshima ve Nagasaki'nin bombalanmasından sadece on dört yıl sonra Japonya'da çekilen filmde manzara gibi yaralar da henüz ham ve kabuk bağlamamıştı. Hiroshima Mon Amour bombanın insani bedelini üstü kapalı bir şekilde onaylamıyor. Belgesel unsurlar, radyasyon hastalığının uzun vadeli etkileri ve yıkıcı yaralanmalarla başa çıkmaya çalışan insanlar gibi halk üzerindeki kalıcı etkilerini gösteriyor. Atom bombası atılmasının kararını tartışmaya almıyor gibi görünse de dönem içindeki nükleer silah karşıtlığı gösterilerinin merkezi haline gelmiş Hiroşima'daki eylemlerle kadının anlatısında eşitsizlik ilkesine karşı ayağa kalktığı şehirler söylemiyle politik duruşunun nerede olduğunu ifade ediyor. Hiroshima Mon Amour'un belgesel yönü geride kaldığında Resnais bizi kadın kahramanın ruhuna götürmek gibi zor bir işe kalkışır. Onun anılarına girmek ve içinde bulunduğu durumun kırılganlığını anlamak zor bir şey. Sanatsaldır ve izleyiciye Resnais ile birlikte zaman ve hafıza gibi konularda düşünme fırsatı sunar. Ama entelektüel açıdan zengin filmde sıklıkla olduğu gibi duygusal bileşen yol boyunca kaybolur. Riva karakterini çevreleyen bir trajedi üzerinde duruyor yönetmen. Filmin çekiliş biçimi ve söyledikleri beni etkiledi. Resnais'nin dramanın merkezindeki kadını yeterince irdelese de daha büyük bir kayıp yaşayan mimarı yetersiz bir biçimde aktarıyor. Hatta neredeyse hiç ilgilenmiyor onun geçmişiyle. Hafıza ve geçmişin ızdırabını, ileride oluşacak şimdinin acı mazisini şöyle özetler Japon mimar. Gün gelip de seni unuttuğum zaman, buna benzer başka bir hikaye yaşadığım zaman, yani olması gerektiği gibi. O zaman seni hatırasız bir aşkın sembolü gibi düşüneceğim. Bu hikayeyi de unutmanın acısı olarak hatırlayacağım.
Bunu şimdiden biliyorum. Resnais'de biçim içerikten ayrılmaz. Çok sıkı kurgu, hafızanın azabını basitçe temsil eder ve Hiroşima'nın ıssız sokaklarının uzun takip çekimleri yalnızca hayatta kalanların tanık olabileceği dehşeti tam olarak anlamanın zorluğunu aktarır. Hiroshima Mon Amour, kronolojik olmayan yapıyla Fransız yeni dalgası üyelerine doğrusal olmayan hikaye anlatımının uygulanabilirliğini açtı. Birçok kişinin benimsediği bir yaklaşımdı. Çünkü film Hollywood'un tercih ettiği A'dan B'ye, C'ye ilerlemeden farklı bir yöne götürüyordu. Resnais sadece çağdaşlarını, bin dokuz yüz altmışlarda film yapanları değil, gelecek kuşak sinemacıları da etkiledi. Ve son olarak da izlenildiği zaman kendisine aşık eden filmde kadının filmin başında erkeğe, çöküşünün ardından dirilip yeniden çökmek istediği, uygunsuz bir aşktan daha ileri bir yasak aşka yönelimini, bir dirilişi tarif ettiği şiir gibi cümlelerle bitirelim içeriği. Beni yok ediyorsun. Bana iyi geliyorsun. Beni yok ediyorsun. Bana iyi geliyorsun. Sana yalvarıyorum. Harabeye çevir beni. Çirkinlik noktasına kadar biçimsizleştir. Neden sen?